Geri döneceğimi söylemiştim ve döndüm.
Ama nasıl? Bizi takip mi ettin?
Hayır, buraya geleceğinizi biliyordum çocuğum.
Ama bizi yenemezsin. Biz seni çok zayıflatmıştık.
Göreceğiz.
Bir dakika, o neydi?
Ne yapıyorsun şu an kendine?
<laughs>
Emir
Hadi, hadi başlayalım.
Sence zamanı geldi mi?
geldi. Kurda dönüşmeli miyim sence?
Bence bu sakıncalı. Bugün çok kurda dönüştün.
Sen tek başına yapabileceğine inanıyor musun?
Kendimden eminim.
O zaman.
Aa!
Bunu ikinizden birini öldüreceğim.
Ah!
Markus beni ödüllendirecek.
Ah!
Hayır, ben varken asla.
Ah!
Yine mi sen?
O kaçma. Nereye gidiyorsun?
Aa, dikkat et.
Hayır. Gitti.
Ah! Ah!
Ah, gözden kayboldu.
Çabuk şu Motel California. Ah, sığınmamız lazım. Bacağım çok kötü.
Şuraya gitti. Emir.
Çabuk.
Tamam, geliyorum.
Görevliden bandaj istemeliyiz. Ah. Aa, görevli burada. Ah. Bir tane bandaj verebilir misiniz?
Hem benim yanımda bir tane olacaktı.
Gerek yok, kalmadı. Aldım.
Peki sana gizli bir şey söyledi mi?
Hayır, hiçbir şey söylemedi. Sadece sessizce durdu ve bana bandaj verdi. Yalnız şu 264 ne demek oluyor sence?
Ya şey olabilir.
Bir dakika.
Burada konaklayanların şeyi.
264 neye yarıyor? Niye cevap vermiyorsunuz?
Allah Allah. Bence çok suskun.
Aynen. Bir tane oda tutalım bari, dur. Anahtarı alalım da bir tane oda tutalım. Ah.
Anahtarı ben alırım istersen. Sen direkt şu yandaki odaya git.
Tamam, aldım, gerek kalmadı.
Kendini hiç hissetmiyorsun. Ben de bir tane alayım.
Ah. Eşyalarımı koyup uyumam lazım.
Ah, sana anahtarı aldım. Sen almış mıydın?
Evet. <clears throat>
Ha, yine de sende kalsın anahtar.
Tamam, sağ ol. Aa, hadi yatalım. Ah. Hiç uyku tutmadı ya. Dışarıda da kimse yok. Saat kaç acaba hiç bilmiyorum ki. Neyse. Ulaşa bakayım bakalım onun uykusu tutku mu?
Ulaş. Burada kimse yok. Yatağı da dümdüz. Başka odalarda mı yattı? Burada da yok. Aa, bacağım hala acıyor. Burada da yok. Burada da yok. Burada. Burada. Motelde yok. Peki nereye gitmiş olabilir ki? Bari şu görevliye sorayım. Suskun ama. Buradan geçen bir kişi gördünüz mü? Seni niye buraya tuttular ki? Köyün her şeyi de garip ya. Ulaş? Hey! Aa! Bacağım çok acıyor. Ah.
Buraya gelmemeliydin.
Burada ne yapıyorsun?
Seni hiç ilgilendirmez.
Bu mu yani? Hani biz en iyi arkadaşlardık?
Ama ne yapmamı bekliyorsun? Her tarafta, her yerde, dünyanın neredeyse her tarafında Markus'un köleleri var. Ona itaat ediyorlar ve bizi öldürmek için elinden geleni yapıyor. Bunca kişiye karşı biz ikimiz asla başa çıkamayız. Öyle acı acı yaşamaktansa intihar ederim daha iyi.
Bu kadar çabuk mu pes ediyorsun yani? Biz ikimiz her şeyi yeteriz dostum.
Öyle deme. Sen kaçıp kurtulmalısın. Eminim Markus da kurt olduğu için bu adadan çıkamayacak. Kurt adamların özel bir güçleri var. Daha doğrusu güç mü zayıflık mı pek bilmiyorum. Üvez ağacından yapılan bir yeri asla geçemiyorlar. Ve bu odanın çevresi tamamen üvez ağacıyla kaplı.
Ben kendi imkanlarımla o ağaçları kesebilirim belki.
Şaka mı yapıyorsun? Bu ağaçlardan her tarafta neredeyse milyonlarca var. Tek başına asla kesemezsin.
Aa, bu kadar çabuk pes edemezsin gerçekten.
Neden olmasın?
Eğer burada kendi hayatına kıyarsan ben de köyün yakınlarında bulunan denizin derinlerine dalıp boğulurum.
Hayır, sen bunu yapmamalısın. Buraya ilk geldiğimiz günü hatırla. O lanet evden kurtulduğumuzu hatırla. O zaman kurtulmuş sanmıştık, hatırlıyor musun? Kurtulmuşuz sanmıştık.
Evet.
Ama bu bela bizi asla bırakmıyor. O yüzden eğer ben bir kurt adamım. O yüzden eğer ben bu dünyadan gidersem sen de rahat bulursun. Hepsi benim peşimde. Benim özel bir gücüm olduğunu düşünüyorlar.
Bu olmaz. Ya benimle geleceksin ya da ikimizin de hikayesi son bulacak.
Bilmiyorum dostum. Ay. Aha, bu ne?
Ne oluyor?
Bir şey mi yaptım? Tuşu çekemiyorum.
Ah işte.
Hayır. Hayır, bu ne?
Ha dur, sen çıkmana yardım edeyim. Ah elim çok acıyacak ama.
Burayı kıramazsın. Burayı kıramazsın. Özel bir şeyden, maddeden yapılmış. Ay,
Peki buradan nasıl çıkacaksın?
beynimde bir şeyler var. Hayır. Kendimi hiç hissetmiyorum. Ah. Direnebilirim. Direnebilirim. Direnebilirim.
Hadi.
Hayır.
Ah.
Hayır. Hayır. Ah.
Ah. Ah.
Ah. Ah.
Ah çıktı. Gel buraya.
Ah.
Ah. Gel sarılalım.
Başım çok dönüyor. Yatağa yatmam lazım.
Ah hadi gel.
Ay, başım çok ağrıyor. Ah. Ah. Ah.